Bebeğinizin bez seçiminde nelere dikkat etmelisiniz? Altını nasıl değiştireceksiniz? Alt temizliği yaparken dikkat etmeniz gerekenler. İşte bebeklerde alt değiştirme ile ilgili merak ettikleriniz. Bebeğiniz için bez seçerken şunu unutmayın. En pahalı bez en iyi bez demek değildir. Her bebeğin cildi farklıdır. O yüzden her bez her bebeğe uygun değildir. Burada biraz deneme yanılma yöntemiyle gitmek lazım. Tercih ettiğiniz bezi alın, alerji veya pişik yaparsa başka bir beze geçin. Ve bez tercihi yaparken emiciliği iyi, kimyasal madde içirmeyen, kokusuz ve renksiz, alerji ve tahriş yapan maddeler içermeyen bezleri tercih edin. Gelelim bebeğinizin bezini nasıl değiştireceğinize. Bez değiştirme sıklığı için aslında bir rakam vermek çok da doğru değil. Bu bebekten bebeğe değişir çünkü. Ama en az altı yedi kez bez değiştirmek gerekir. Önemli nokta bebeğin altının uzun süreli ıslak kalmamasıdır. Bezi değiştirirken cırt cırtları açıyorum. Bebeğimin topuklarını tek elimle tutarak poposunu havaya kaldırıyorum ve bezi altından çekiyorum. Bebeğimin poposunu indirdim tekrar. Kirli bezi bu şekilde katlayıp kaldırdım. Şimdi altını silmem lazım bebeğin. Açıkçası yeni doğan bebeklerde, yani sıfır yirmi sekiz gün arası bebeklerde nasıl olurlarsa olsunlar ben ıslak mendil tercih etmiyorum. Bebeğiniz biraz daha büyüdükçe doğal içerikli ıslak mendiller kullanabilirsiniz. Ama yeni doğanlarda alt temizliğini kaynatılıp soğutulmuş suyla ıslatılmış temiz bir bez ya da steril pamukla yapmak daha doğru tahriş olmaması açısından. Şimdi burada kız ve erkek bebeklerde alt temizliği farklı oluyor. Erkek bebeklerde önce anüs bölgesini temizliyorum, dışkı kalıntısı kalmayacak şekilde. Sonra başka bir bezle pipisinin etrafını ve yumurtalıklarının olduğu bölgeyi siliyorum. Sonra da bacaklarının kıvrıldığı bölgeleri temizleyip iyice kurutuyorum. Bez bölgesini kuru tutmak önemli, pişik oluşumunu önlemede önemli bir yaklaşım çünkü. Kız çocuklarda ise bacaklarını hafifçe araladıktan sonra yukarıdan aşağı yöne bir temizlik yapıyorum. Kız bebeklerde anüs bölgesinin pisliğini vajinal bölgeye taşımamak gerekir enfeksiyon açısından. Sonra yine bacaklarının kıvrım bölgelerini siliyorum. Yine topuklarından tutup poposunu kaldırarak yeni bezi altına yerleştiriyorum.
Ve belini sıkmayacak şekilde cırt cırtları yapıştırıyorum. Burada da dikkat etmem gereken nokta, bebeğin göbek kordonu henüz düşmemişse kordon dışarıda kalacak şekilde bezi bağlıyorum. Bunun için göbek oyuntulu bez tercih edebilirsiniz ya da bezi şu şekilde katlayarak bağlayabilirsiniz. Ama bezi içeri doğru katlayın ki idrar veya dışkı emilerek katladığınız bölgeye çıksa bile bebeğin göbek kordonunu kirletmesin. Bebeğinizin altı temiz, karnı da tok belki. Biraz da uyku keyfi yaparsa siz de kendinize vakit ayırıp mola verebilirsiniz. Bu molada bence biraz ev işlerini boş verip dinlenin ya da diğer konularla ilgili başka bir videomu izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.